Yaylar, yükselen burcu yay sevgili dostlar, on dört Mart'ta bir ay tutulması yaşayacağız. yirmi üç derece Başak Burcu'nda değişken grup burçlar arasında daha güçlü etkileri olduğu için siz bu dolunay ve ay tutulmasından çok güçlü etki alabilirsiniz. Eğer yirmi ila yirmi yedi derece aralığında yay, başak, balık, ikizler burçlarında yerleşiminiz özellikle Başak Burcu'nda varsa tabii ki bu tutulma sizin için uzun dönemli bir, e, maratonu diyelim sonlandırabilir. Bu yavaş yavaş olacaktır. Özellikle çalışma hayatı olan yaylar dinliyorlarsa beni, bu, e, tutulmanın etkileri çok uzun dönemli, iki bin yedi yılından aslında geliyor. iki bin yedi Mart ayından geliyor. Şimdi aslında iki bin yirmi birden beri de böyle benzer şeyler yaşıyor yaylar mesleki hayatlarında. Böyle bir güvence arıyorlar. Özellikle, e, yenilik yaptılar ya da yenilik yapmak üzereler. Bu tut-, tutulmanın da, e, aslında yine bir yenilik yapma etkisi var. Eğer siz bir yay, yükselen burcu yay, üstelik de yirmi yirmi yedi derece aralığında bir, e, M C noktanız da olabilir. Bakın ev girişleri de burada sayılabilir. Evet, kariyer hayatınızda yavaş yavaş yeni bir yeniliğe doğru gidiyorsunuz diyebilirim. Artık uzun vadede sizin için görevini tamamlamış mesleki konular zamana dolmuş, artık size çok faydası olmayacağını düşünün. Çünkü eğer bu dönemde özellikle on dört Mart, e, civarında işle ilgili bir sonlanma yaşayan yaylar olursa ya da varsa arkadaşlar, bunun için üzülmeyin. Çünkü artık bu kadersel bir etki çünkü. Yani burada şöyle yapsaydı böyle olsaydı falan gibi kendinizi suçlamayın ya da. Çünkü bu artık müdahale edilemez, e, bitmiş bir şeydir. Ama yenisi gelecek. Artık kendinizi yeni bir şeye hazırlayın. Böyle bir şey olmadığını farz edin. Aile içine de yansıyor. Satürn'den biraz baskı alan, e, sorumlulukları, görevleri, yapılması gereken işleri biraz gündeme getirir ve bu biraz sert olabilir açıkçası. Hatalar, yanlışlar, ihmalkarlıklar varsa aile içinde de ilişkilerinize de yansıyacaktır. Ki sadece bu iş hayatı değil, hayatınızın çalışmayan bir yaysanız, e, tüm noktalarında aslında belki de görevini tamamlamış bir misyonu bırakacaksınız. Bu bir karakter olabilir, imajınız olabilir bu. Mesela çalıştığınız yerdeki imajınızla da alakalı olabilir. Bambaşka bir serüvene doğru giderken kendinize de yeni bir, e, imaj yapabilirsiniz. Bir yenilik katabilirsiniz açıkçası. Yani önemli etkiler alıyorsunuz.
E, ve devamında ise mesela on dört Mart sonrasında şimdi yaylar ilişki, ikili ilişkilerinde, e, önlerinin açılmasını, yol almak istiyorlar. Orada yenilikler, e, katmak istiyorlar hayatlarına. Biraz da parasal konular ve eski ilişkiler bu tutulmayla beraber sevgili yaylar eğer varsa kesinlikle gündeminize gelecek. Eski flörtler olabilir, böyle yarım kalmış aşk hikayeleri. Çünkü Merkür tam on dördünde duruyor artık, durağan pozisyonda ve retroya başlayacak Venüs'le beraber. E, ilişkilerdir burası, aşktır. Birçok yayın çocukları, onların yaşamı, eğitimi, medeni durumları, para, finans alanları, bu konular da gündeminizde gel- kalacak. Yani bir süre kalacak çünkü en azından on sekiz Nisan'a kadar. Buralarda bir şeyleri yürütmek, hız kazanması için, kendinize zaman ve alan tanımanız için bu süreci iyi idare etmeniz gerekebilir. En azından ateş elementi sizi destekliyor. Ve diğer taraftan bir de işin finans kısmı var. Hani bir ödeme yoğunluğu var. Bir parayla ilgili böyle bir beklenti var diğer taraftan yaylarda. Bunun da aslında etkilerini şöyle sayabilirim. Mesela bir mal, mülk, e, satma, kiralama, el değişikliği gibi e, aileyi ya da kökleri ilgilendiren mesela miraslı konuları da aktif edebilir. Tabii bu doğum haritalarıyla alakalıdır. E, şu an ben sadece tutulma anını size aktarmaya çalışıyorum sevgili dostlar. Umarım herkes hak ettiğini yaşar e, ve Mart sonuyla beraber de yepyeni hikayelere hazır olun.